Kanalıma hoş geldiniz. Hazırsanız soruları çözmeye başlıyoruz. Nitrojen ve flor elementlerinden oluşan bileşiğin Lewis formülünü ve çizgi bağ formülünü çiziniz diyor. İkisinin de elektron dizilimini yaptık. Nitrojenin sonuncu katmanında, yani ikinci katmanında 2 artı 3'ten 5 elektron var. Florun ise 2 artı 5'ten 7. Bunlara değerlik elektron sayısı diyorduk ve Lewis formülünde kuzey, güney, doğu, batı yönünde nokta olarak çiziyoruz. Şimdi bileşiğimizi çizeceğiz fakat hangisi merkezde olacak? Daha çok bağ yapan merkezde olacak arkadaşlar. Nitrojen 5A'da olduğu için 3 bağ yapar. Flor 7A'da olduğu için 1 bağ yapar. Şimdi nitrojenin 3 bağ yapabilmesi için flordan 3 tane gerekiyor bana. O yüzden nitrojeni merkeze koyuyorum. 3 tane bağ yapıldı bakın. Bu Lewis formülü oluyor. Çizgi bağ formülünde ise bağ elektronlarını ikişer elektron halinde değil de çizgi halinde gösteriyorum. İkinci sorumuz, karbon, hidrojen ve oksijen elementlerinden oluşan organik bir bileşiğin basit formülü C3H6O'dur. Bileşiğin molekül yani mol kütlesi 174 olduğuna göre bir molekülündeki toplam atom sayısı kaçtır? Basit formül kütlesi hesaplıyoruz öncelikle. C3H6O'nun 58 gram bölü mol geliyor. Sonra şu formülü hatırlıyoruz. Katsayımız çarpı basit formül kütlesi eşit oluyor molekül formülü kütlesine. Soruda bize molekül kütlesinin 174 olduğu verilmişti. Az önce biz basit formül kütlesinin 58 olduğunu bulduk. 174 bölü 58'den katsayımız 3 geliyor. Bu 3'ü basit formül kütlesiyle çarptığımızda molekülün C9H18O3 olduğunu buluyoruz. Bizden toplam atom sayısı kaçtır denmişti bu moleküldeki. Yani karbon için 9, hidrojen için 18, oksijen için 3 aldığımızda cevabımız 30 oluyor. Üçüncü soru, C2H4O bileşiğindeki elementlerin kütlece yüzde bileşimlerini hesaplayınız. Yukarıdaki formülü hatırlayalım. Bileşikteki herhangi bir elementin kütlece yüzdesini şöyle buluyoruz. O bileşikteki o elementin kütlesi bölü bileşiğin molekül kütlesi çarpı 100. Molekül kütlesini bulacağız. C2H4O için 44 gram bölü mol geliyor. Karbon elementinin kütlece yüzdesi ise şöyle bulacağız. Bu bileşikte 2 mol karbon bulunuyor. 1 mol karbon 12 gram, yani 2 kere 12'den bu bileşikteki toplam kütlesi karbonun bölü bileşiğin kütlesi çarpı 100'den 54,6 karbon için. Hidrojen için bu bileşikte hidrojen 4 mol bulunuyor. 1 mol hidrojen ise 1 gram, 4 kere 1 bölü bileşiğin toplam kütlesinden 9.1 hidrojen için, oksijen için ise oksijenin sağ altında gizli bir 1 var bakın. 1 kere 16'dan bileşikteki toplam kütlesi bölü bileşiğin kütlesi çarpı 100'den 36.3 oksijen için oluyor. Dördüncü soru, karbon, hidrojen ve oksijen elementlerinden oluşan bir organik bileşiğin 3 gramı analiz ediliyor. İçerisinde 1.2 gram karbon, 0.2 gram hidrojen olduğu tespit ediliyor. Bu bileşiğin molekül kütlesi 90 gram bölü molmuş. Bileşiğin molekül formülünü bulunuz. Bileşiğin içindeki karbon ve hidrojen kütlesini topladık. Ardından bileşiğin toplam kütlesinden 3 gramdan bunu çıkarırsak artık bileşiğin içindeki oksijen kütlesini de bulduk. 1.6 gram. Ayrı ayrı bu kütleleri biliyorum karbon, hidrojen ve oksijen için ama benim mole ihtiyacım var. Tek tek mollerini nasıl geçeriz? Bir mollerinin kütlelerine bölerek. Bu molleri karbon, hidrojen ve oksijenin sağ altına yazıyorum. Ardından basit formülüne geçmek için en küçük tam sayı yapıyorum onları 10 ile çarparak. Ardından basit formülünün kütlesinin 30 olduğunu biliyorum. Soruda da bana molekül kütlesinin 90 olduğu verilmiş. 90 bölü 30'dan katsayımın 3 olduğunu anladım. C1H2O1'in hepsini 3 ile çarparsam molekül formülüne C3, H6 ve O3 olarak ulaşıyoruz. Beşinci soruda bir organik bileşiğimiz yanıyormuş ve bu yanma işlemi sırasındaki kütleye karşılık zaman grafiğini görüyoruz. X organik bileşiğimiz yanınca çıkan karbondioksit ve sudaki hidrojenle karbonun kesinlikle bu organik bileşikten geldiğine eminizdir. Peki içinde bonus oksijen de var mı inceleyeceğiz. Reaksiyonumuzu yazıyoruz. Başlangıç tepkime ve son kütlelerini grafikten okuyoruz. Başlangıç en soldaki değerlerdir. Son kısım ise en sağdaki değerlerdir arkadaşlar. Ardından bileşiğin molekül formülünü bulacaksak biz bu bileşik 1 mol olmalı. Bizde 0.1 molü varmış. O yüzden işlemlerimize tepkime basamağındaki kütlelerden devam etmeden önce 0.1 molü 1 mol yapmak için bütün kütleleri 10 ile çarptık. Ama kütlelere ihtiyacım yok. Reaksiyonda mol yazacağım. O yüzden gidiyoruz. Oksijen için 1 molünün kütlesi 32, karbondioksit için 1 molün kütlesi 44, su için 1 molün kütlesi 18. Bu reaksiyondaki kütleleri bu 1 mollerin kütlelerine bölüp mollerini bulduk. Bu molleri artık reaksiyonda katsayıları olarak yazabiliyoruz. Bileşiği 1 mol yapmıştık hatırlarsanız. Şimdi içinde oksijen var mı bakacağız. Girenlerde oksijen molü 15 bölü 2 çarpı 2'den 15. Ürünlerde de 1 kere 5, 5, 5 kere 2, 10, 15 mol oksijen var. Yani sadece tek başına bu oksijen ürünlerdeki oksijen molünü karşılıyor. O yüzden X'in içinde oksijen olmadığını anladık.
Peki devam edelim. Ürünlerde karbonun molü 5 kere 1'den 5, hidrojenin 5 kere 2'den 10. Yani böylelikle girenlerde bileşiğimizin C5H10 olduğunu anlıyoruz. Altıncı sorumuz çıkmış bir soruya çok benziyor. Bir organik bileşiğin 19 gramı yakılınca 33 gram karbondioksit, 18 gram da su oluşmuş arkadaşlar. Reaksiyonumuzu bir yazalım. Ürünlerin kütlelerini biliyoruz. Bu ürünlerin kütlelerindeki karbon ve hidrojen kütlesi kesinlikle bileşikten geldi. Buna eminiz. O yüzden 33 gram karbondioksitteki karbon kütlesine şöyle geçelim. Referansımız 1 mol karbondioksitin kütlesi ki bu 44. Bunun içinde 12 gram karbon varsa 33 gram karbondioksitte 9 gram karbon vardır ve bu bileşikten geliyordur. Aynısını su için yapalım. Sudaki hidrojen kütlesi 18 gramı için 2 ve bu da bileşikten geliyor. Bileşiğin toplam kütlesinin 19 olduğunu biliyorduk. Bu 9 ve 2'yi çıkarırsak oksijen kütlesi 8 geliyor. Şimdi bu kütleleri 9, 2 ve 8'i mole çevirelim. Karbonun 1 molün kütlesi 12, hidrojenin 1, O ise 16. Molleri 0,75, 2 ve 0,5 geliyor. Bileşiğin basit formülüne geçeceğimiz için bu sayıları en küçük tam sayı yapmak için 4 ile çarpıyoruz ve bileşiğin basit formülü C3H8 2 geliyor. 7. soruda karbon ve hidrojen elementleri arasında oluşacak C2H4 bileşiğinin Lewis formülünü çizeceğiz. Karbon ve hidrojenin elektronlarını dizdik. Son katmandaki elektron sayıları değerlik elektron sayılarıdır ve Lewis de etrafında olacak elektron miktarıdır. Peki 2 karbonum var, 4 hidrojenim var. Nasıl çizmeye başlayayım? Karbonları merkezde bağlayacağız. Kalan hidrojenleri sola ve sağa eşit dağıtacağız. Yani 4 hidrojenin ikisi sola, ikisi sağa gidecek. Karbonların bakın etrafında 4'er tane elektron bulunuyor. Önce bunları bağladık birbirine, ortada bir bağ yaptık. Hidrojenleri de sola ve sağa dağıttık. Karbonlarda bağ yapmamış birer elektron kalıyor. Bunları da bakalım şimdi sol tarafta karbon 1, 2, 3, sağ tarafta da 1, 2, 3 olmak üzere üçer bağ yapmış. Ama karbon biliyorsunuz ki 4 bağ yapar. Bunu yapmak için bu elektronları merkeze getirdik ve ortada bir çift bağ oluştu. Soldaki ve sağdaki karbon dörder bağ yapmış oldu. Lewis formülümüz bu şekilde. 8. soruda karbon, oksijen ve hidrojen elementlerinden oluşan CH2O bileşiğinin Lewis formülünü çizeceğiz. Şimdi tabii hepsinin elektronlarını dizdik. Karbonun son katmandaki elektron sayısı 4, yani 4A'da 4 bağ yapar anlamında. Oksijenin ise son katmanında 6 elektron var 6A'da, yani 2 bağ yapacak. Hidrojen 1A'da 1 bağ yapıyor bakın. En çok bağ yapan element merkez atomu olacak.
Bir tane karbon gerekiyor, 2 hidrojen, bir de oksijen gerekiyor. Merkeze karbonu aldık, etrafında 4 elektronu var. Oksijen bu 6 elektronla geldi, 2 bağ yaptı. Burada bir çift bağ var. Hidrojenler de birer bağlarını yaptılar. Lewis'imiz bu şekilde. Geldik son soruya. Finish'e çok az kaldı. İkinci periyot oldukları bilinen elementlerin Lewis formülleri yukarıdaki gibidir. Aralarında oluşacak bileşikle ilgili aşağıda yer alan soruları cevaplayınız diyor. Şimdi Lewis formülünde değerlik elektron sayısı olur ve bu da grup numarasını verir. X'te 4 nokta görüyorsak 4A'da yani 4 bağ yapıyor. Y'de 6 nokta varsa 6A'da ve 2 bağ yapıyor. Bir X 4 bağ yapıyorsa karşılıklı olarak yapılan bağlar eşit olmalı. Bu yüzden 2Y gerekecek bana ki 2 kere 2'den 4 bağ yapsın Y'de toplamda. Daha çok bağ yapan merkezde olacak. X'i merkeze aldık. Etrafında 4 tane elektron var. Y'leri de sola ve sağa aldık. Yani demek ki aralarında solda ve sağda çift bağ bulunuyor. Elektron sayısında çok dikkat edelim. Sadece Lewis elektronlarını değil tüm katmandaki elektronları alıyoruz. X için ilk katmanında 2, son katmanında 4 elektron var. Yani toplamda 6 elektron var X'in. Y'nin ise son katmanında 6, ilk katmanında da 2 olmak üzere 8, 8 her ikisi içinde toplamda yani 22 elektron bulunuyor. Ortaklanmış elektron sayısı bağa katılanlar yani 2, 4, 6 ve 8. Ortaklanmamış elektron sayısı ise bağa katılmayanlar 2, 4, 6 ve 8. Sizin için özenle hazırladığım videonun daha sonuna geldik. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar, sınavlarınızda başarılar dilerim. Videoyu beğenip kanala abone olursan çok memnun olurum. Sorunuz varsa yorum kısmına belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.